Arkadaşlar ikinci soruya devam ediyoruz. Aynı kazanımdayız. Bakın şöyle bir tane ikizkenar üçgen vermiş. Bu x açısının sinüsünü sormuş. Kos, tan, kotanjant bunları sormuş. Hemen ne yapıyorum? İkizkenar üçgenin en klasik olayı yükseklik çizildiği zaman kenar ortaydır, açı ortaydır. O zaman hemen şöyle indiriyorum dikmeyi. Tabanı on, beş beş parçalar değil mi? Burası beştir. Buraya üç kalır. iki de burada var ya, o yüzden. Burada bak beş, on üç Pisagor yaptığı zaman bu özel bir üçgendir. beş, on iki, on üç üçgeni. Şimdi burası üç, on iki. Burası Pisagor yaparsanız, ben yapıp da geldim bu işlemi. üç kök on yedi. Tabii ki yapıp da gelmedim. Ben şu kısa yolu biliyorum değil mi? A dört A ise kısanın kök on yedi katıdır. Sen de öğrenmiş ol. O zaman sinüs x nedir? Bakıyorum. Bu açıya bakıyorum ama. on iki bölü üç kök on yedi. Gerekli sadeleştirmeler yapılırsa dört bölü kök on yedi. Kosinüs x nedir? Komşu bölü hipotenüs üç bölü üç kök on yedi ama eksi. Bunlar sadeleşir. Tanjant x nedir? on iki bölü üç. Yani dört ama eksi dört. Kotanjant x zaten bunun tersidir. Eksi bir bölü dört. Budur.